Karşınızda Cremika'dan beyazlatıcı vücut losyonu. Cilt tonunuzu açan ve beyazlık sağlayan besleyici vücut losyonumuz ile renk açıcı arbutin içeriklerinin birleşimiyle oluşturulan ürünümüzün içerisinde cildimize iyi gelen birçok yağ ve aktif içerik bulunuyor. İçeriğinde bulunan yüzde iki oranındaki Alpha-Arbutin ile cildi aydınlatır ve ciltteki hiperpigmentasyonu yani cilt lekeleri ve koyu halkaları tedavi eder. Shea butter ile cildi parlatır, makadamia yağı ile nem seviyesini dengeler, pantenol ile kırışıklıkları giderir. Kayısı ve üzüm çekirdeği yağı, E vitamini ve antioksidan açısından zengindir. Zeytinyağı ile cilt bariyerini güçlendirir. Tüm cilt tipleri için uygun olan losyonu cildinizin ihtiyacına ve kuruluğuna göre uygulama sıklığını ayarlayabilirsiniz. Özellikle duş, epilasyon, peeling gibi işlemlerden sonra kesinlikle kullanmanızı öneriyoruz.